Bu Ceza Muhakemesi Kanunu 119. maddesi arama el koyma kararı. Özellikle bu hukuka uygun, hukuka aykırı delil durumlarına istinaden en çok uyuşturucu ticareti dosyalarında görürsünüz, ağır ceza dosyalarında. Lakin bizimkisi şimdilik bilişim suçları. Soruşturma evresinde arama el koyma kararını sulh ceza hakimliği verir. Gecikmesine sakınca olan hallerde Cumhuriyet Savcılığı bu kararı verebilir. Sayın Savcılığa da ulaşılamıyorsa, ulaşılamayacak bir durumdaysa, belki gece yarısı veya mesai bittikten sonra belirli bir sebep var, ulaşılamıyorsa o zaman kolluk kuvvetleri kendi kolluk amirinin verdiği yazılı emirle arama el koyma kararını yapabilir arkadaşlar. Fazla bir tartışma durumu var. Hukuka uygun delil, hukuka aykırı delil şeklinde. Orada bir hukuka aykırılık teşkil etmesi için herhangi bir ihbar durumunda kolluk amirinin emriyle arama el koyma kararı yapacak olan emniyet güçlerimiz yanlarına o mahalledeki ihtiyar heyetinden iki kişi, yakındaki komşulardan iki kişi, yani iki tane hazirun, hazır olan yanlarında bulundurmak zorunda. Çünkü belirli tutanaklar tutulacak. Onların da imzaları gerekiyor. Onlar olmazsa hukuka aykırı delil durumu oluyor. Yükümlülükler net bir şekilde yerine getiriliyor zaten. Herhangi bir problem teşkil etmiyor. Arama el koyma durumları bu şekilde. Arama el koyma durumlarını biz bilişim suçlarında daha çok örgütlü dosyalarda, suçüstü durumlarında, gözaltı durumlarında yaşayabiliyoruz. Arama el koyma durumları en çok uyuşturucu ticaret dosyalarında yaşanan durumlar. Onu da diğer sayfamızda, Avukat Plus sayfamızda, o sayfamızda yeni açtık. Orada da belirli hedeflerimiz var. Güzel olacak inşallah. Dediğim gibi Ceza Muhakemesi Kanunu arama el koyma kararı bu şekilde. Onu da net bir şekilde açıkladım size. Bir de şöyle bir durum var. Hani dedik ya, bu kolluk amirinin emriyle kolluk kuvvetleri gerekli baskın durumunu meydana getirebilir. Tamam. Onu yaptıktan sonra, o karar verildikten sonra en kısa süre içerisinde yetkili Cumhuriyet Savcılığına kesinlikle haberdar edilmesi gerekiyor. Onu da net bir şekilde belirteyim ben size. Onu da yapıyorlar zaten.